Hoş geldiniz. Buyurun. Mikrofonu alın. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Nigar, Azeriyim. Azerbaycan Türküyüm.
Evet.
Bu olay benim başıma Bakü'de geçti. Çok soğuk, buradan daha soğuk. Şimdi kardeşimle görüşeceğim. Babam beni bir yerde bıraktı. Meğerse yanlış bir yerde bırakmış. Ve kardeşimle görüşme...
Olay Bakü'de geçiyor.
Evet.
Evet.
Bakü'de bizim eve varmadan yarım saat önce. Yanlış bir yerde indim. Kardeşimle görüşmeme bir 15 dakika kadar yürümem lazım. Bayağı bir soğuk. Ben babamla vedalaşırken arabadan inerken gülerek vedalaştım ama herhalde unutmuşum. Suratım böyle gülerek ifadesiyle yürümeye devam etmişim ama donmuş. <laughs>
<laughs> Öylece maske olmuş suratta. Hı.
Kardeşim beni arıyor, neredesin diye. Ben dedim yanlış yerde indim. Taksi falan geçmiyor, yürüyerek geliyorum sana. Gelirken kardeşim bana diyor ki sen o kadar değişik bir yüzle geliyorsun ki soğuk, uzaktan geliyorsun ama gülerek. Ya ama benim gerçekten suratım bir 5 dakika 10 dakika içinde açılmadı. Ben hala böyle böyle şekilde <laughs> konuşmaya başladım. <laughs> Yani kış temasına bence biraz uygundu.
Evet, peki. Tamam, güzel. Buyurun arkadaşlar. Senkron dublaj tekniğinde oynuyoruz. Buyurun, dublaj.
Merhaba, ben Azeri Türkiye, adım Nigar. Şimdi de Bakü'ye gideceğim. Gidiyorum.
Yo, orada oturuyorum. Alo.
Alo?
Kardeşim.
Aa, benim özüm.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyidir, hani buluşacaktık?
He, geliyorum.
Tamam. Babam mı getiriyor?
He.
Ha yanındayım yanındayım, merak etme.
Tamam hadi ben sizi bekliyorum. Çok soğuk bak ona göre.
Tamam, tamam.
Tamam hadi.
Tamam kızım tamam, ne yapayım, şey yaptım ben de özlemişim. Hadi gidelim gidelim. Kızım çok soğuk, ben seni burada bırakayım. <laughs> Hadi öptüm. Bay bay.
Muah, muah. <laughs> Ne kadar güzel ya.
Ay, soğuk da aslında anlayamadım ben ya. Ben niye gidiyorum ya sürekli? Aa, dondum sanırsam. Bakayım, vallahi donmuşum.
Alo kardeşim.
Alo.
Neredesin?
Ben geliyorum.
Neredesin? Nasıl geliyorsun?
Bebeğim 72 likörde direksiyon.
Niye böyle konuşuyorsun?
Kardeşim döndüm.
Ne oldu?
Döndüm.
Döndün mü? Eve mi dönüyorsun?
Hayır döndüm.
Ha, dondun mu?
Evet, lütfen döndüm.
Ya neredesin ya?
Geliyorum. Ben 5 dakika geldim. Bekle biraz. Konuşamıyorum kadar.
Tamam tamam.
Elim dondu. Elim dondu. Ne yapacağım?
Alo. Alo. Alo.
Ali.
E kapatsana kız.
Kapatamayayım.
Neden?
Elim de dondu.
Ya sen neredesin? Ne kadar uzaklıktasın?
5 dakika geldim.
Yürüyebilecek misin? Bacaklar sağlam mı?
Onlar da donmadı.
Ne yapayım? Taksi mi çağırayım? Ne yapayım sana? Ne?
Geldim. Bak görüyor musun beni?
Aa gör. Kız, dur gördüm de sana ne oldu böyle ya?
Ya döndüm diyor, döndüm.
Tamam tamam kapat kapat hadi çabuk gel.
Alo, kapattı mı? Kapattı mı telefonu? Ay, kulağımda kaldı. Alo.
Kız sana ne oldu ya?
Telefon kulağıma yapıştı, görüyor musun?
Ya çözemeyeceğiz galiba seni, ne yapalım?
Biz buluştuk mu ya? Gelmedi mi?
Buluştuk evet. Şu anda yanındayım, yanındayım.
Gözlerim doldu benim. Göremiyorum.
Ya hastaneye mi gitsek, ne yapsak ya?
Tamam, ne zaman bitecek bu doğaçlama?
Komple donunca herhalde. Donalım mı?
Dönelim.
Hadi donalım.